Deve güreşi öncesi develerimiz Kuyucak'ta Cumhuriyet Meydanı'nda toplanmaya başlandı. Şimdi yanımızda İmren Uğur.
Evet.
Değil mi? Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Kuyucak'tan Mehmet Uğur.
Hı hı.
Aşağı yukarı yirmi iki senelik devecilik hayatım vardır. Bizde siyaset yoktur devecilik kültüründe. Ne var ki
Hangisi kazanacak? Bu kazanacak herhalde.
develerimiz Allah güç, kuvvet versin.
Hı hı.
Anladın mı? Hani bunda yenilir, yener, buna ortaklaşa olan bir güreş mü- müsabakasıdır.
Evet, bazı sahipler çok sinirleniyor. Bunu zaman zaman yaşamıştık. Deve güreşi kaybettiği anda götürün bunu kasaba diyor. Siz yapıyor musunuz öyle?
Yok, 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 yok. Öyle şey olmaz. İnsanda da hayvanda da sağlık önemlidir. Sağlığı olmayan bir hayvanı güreştiremezsin.
Peki ne zamandan beri devecilikle uğraşıyorsunuz?
Aşağı yukarı çocukluktan beri, fakat devemle yirmi iki senedir bu sahalarda gezerim.
Bu yirmi iki senedir.
Evet.
Peki bunların özel bir hazırlanma stili var mı güreş öncesi? Bu arada sevgili izleyiciler üzerime <laughs> üzerime gelince ben biraz korkuyorum. O yüzden kaçıyorum kenara.
Yok, yok, yok. Öyle hani ahlaksızları yoktur bek. Şimdi develer dedim ya, sağlıklı olursa, anladın mı?
Hı hı.
Sağlıklı olursa bu güreşler her iki tarafta da karşılıklı olmak şartıyla güreşleri olur.
Hı hı.
Şimdi sen hani güreşi ben bunu yaptıram, şunu yaptıram gibisiyle böyle bir şeyler olmaz. Devenin içinde varsa bu, deve bunu güreşir.
Güreşir.
Sen ne yaparsan yap. Ha, yener, yenilir. Sağlığı önemli. Sağlığı olmayan bir hayvanı güreştirirsen, anladın mı? Kaçabilir de, yıkılabilir de, her şey olur. Ha buna sucukluk asla. Böyle bir şey yoktur. Şimdi insanlar da zamanı geliyor, kemaline eriyor. Ölüm oluyor, zulüm oluyor mesela. Bunlar da zamanı e, geldiği zaman, kemaline erdiği zaman, yaşları yirmi, yirmi iki, mesela şu Akıncıoğlu devemiz vardır bizim, aşağı yukarı yirmi iki yaşında, daha hala güreşiyor. Ha.
Yani yaşı önemli değil, sağlığı yerinde olduktan sonra yaşı problem değil diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Peki ısırır mı okşasak birazcık sevsek?
Hadi sağlığı. Yok, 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 öyle ahlaksızlık pek yoktur. Buyurun.
Ben biraz yaklaşayım.
Yok. Buyurun, buyurun, buyurun.
<laughs> Ay,
Buyurun, buyurun.
ay, o kadar korkuyorum ki o da benden korktu. Peki başarılar diliyoruz size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yarın görüşmek üzere o zaman tekrar size.
İnşallah, inşallah. Ben